Merhaba arkadaşlar. Balıkesir Üniversitesi Bigadiç Meslek Yüksekokulu'nu kazanan arkadaşlar, tabii ki yanında bütün kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Üniversitede kalacak yer problemi tabii ki bütün ülkede var. Kalma yerleri çok pahalı ve şehir dışında okumak çok zorlaştı. Şehir dışından gelip e, Balıkesir Bigadiç'te e, kalacak arkadaşlar için öğrendiğim bir bilgiyi paylaşmak istedim ben de. Bigadiç Belediyesi Askıda Oda, Oda diye bir uygulama yapmış. Daha önce de böyle bir uygulaması vardı ama bu sene biraz daha tecrübelendiler diye düşünüyorum. Bir afiş oluşturulmuş. Ee, burada hem Bigadiçliler ya da Bigadiç'te yaşayanlar, işte boş evi, boş odası olanlar e, burayı arayarak kayıt yaptırıyorlar. Ve aynı zamanda gelen öğrenciler de, öğrenci aileleri de burayı arayarak buraya kendilerini yine kaydettirebilir. Burada oda veya ev olup olmadığını araştırabilir. Belediye bir emlakçılık hizmeti veriyor aslında. Güzel bir uygulama. Değerlendirilebilir. Tabii burada muhtemelen öğrenci arkadaşlarımız burayı arayacaklardır ama daha önemlisi Bigadiç'te yaşayan kişilerin burayı araması ve müsait evlerini öğrencilere açması önemlidir. Yani bu konuda tabii daha çok teşvik yapılabilir. Bu duyuruyu sizle ayrıca paylaşmak istemiştim. Bigadiç'te kalacak yer çok fazla yok. Sadece kızlar için bir K Y K var. Burada zannediyorum bir yüz yirmi gibi bir kapasitesi var şu anda. O da arttırılmış bir kapasite. Erkekler için zaten K Y K yok. Burada apartlar var genel olarak. Evlerden bozma apart ya da komple apart bina şeklinde. Bunların içinde yeme içme olmuyor. Sadece kalma yeri, internet ve işte elektrik, su gibi ihtiyaçlar var, karşılanabiliyor. Bir odada üç kişi ya da iki kişi gibi kalma seçenekleriyle apartlar ulaşıma açık. Tabii ev tutmak, eşyalı ev bulmak daha uyguna gelebilir. Ama tabii bunu da öğrenci, pek fazla öğrenciye vermek. Bigadiç'te zaten kiralık ev bulmak zor bir aile için bile. Öğrenci için çok çok daha zordur. Bunun için en azından erkenden gelip burayı, buraları ayarlamak daha faydalı olabilecektir. Size tavsiyem erkenden kalacak yerinizi ayarlay-, ayarlamanız. Başka bir seçenek ne olabilir? Hani Çağış'taki yurtlarda, özel yurtta kalınabilir ama e, ya da K Y K'da kalmaya izin veriliyor mu bilmiyorum. Oradan git gel yapması biraz zor olabilir.
Tavsiyem Bigadiç'te kalmanız yine ama e, erken gelip kalacak yerinizi bir an önce ayarlamanızı ayarlamanız gerekiyor. E, bu halde bile zorluk çekeceksiniz yer bulmak için. Geç gelirseniz zaten çok sıkıntı yaşarsınız. Umarım güzel bir üniversite hayatı geçirirsiniz. Bana sorunuz olursa yine yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun.